Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye'de bir yargı sisteminde yapılan çok büyük bir yanlış. Çok büyük bir yanlış. Adeta Yargıtay sanki Ekrem İmamoğlu ve onun C H P'nin başına müdür olarak tayin ettiği Özgür Özel'e çalışıyormuş gibi bir hava çıktı. Bakın bunu ne e, muhalif medya fark etti, Kılıçdaroğlu yanlısı gazeteciler, ne de hükümet yanlısı medya. Ne oldu? Bakın, Yargıtay'ın verdiği kararlar içtihat niteliği taşır. Hukukçu arkadaşlar hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani ben meslekten dolayı işte ceza hukukunu okumak zorundayım. Vatandaş olduğum için anayasa hukukunu okumak zorundayım. Okuyup e, anlamak ve e, bilmek zorundayım. T C K'yı da bilmek zorundayım. En azından basın kanununu bilmek zorundayım. T C K değil de T C K çok geniş. Yani T C K'yı üstün körü bilmek zorundasın. En azından felsefesini bilmek zorundasın. Ve şunu biliyorum, Yargıtay kararları içtihattır. Şimdi Yargıtay öyle bir karar verdi ki, bugün bu karardan sonra artık Türkiye'de parti diktası da olur, derneklerde, bütün derneklerde, vakıflarda lider diktası, başkan diktası olur. Şey, Yargıtay diyorum, çok özür dilerim. Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu bakın, C H P kurultayıyla ilgili verdiği karar içtihat niteliğindedir. Çok özür dilerim Yargıtaycılar, Yargıtay, Yargı, Yargıtay yönetiminden. Yüksek Seçim Kurulu Y S K bilerek veya bilmeyerek kurultayda herhangi bir ilin delegeleri olmadan seçim yapabilmenin önünü açtı. Diyelim ki ben tüm domatesciler, domates çalışanları sendikasının genel başkanıyım. Sağlam sistemi kurmuşum. Bütün sendikalar biliyorsunuz işçiyi sömürmek üzere kurulur. Sözde işçi haklarını savunurlar. Sendika ağları siyasi ağlardan daha beterdir arkadaşlar. Şimdi ben o burada her türlü rezilliği yapıyorum. Ama sisteme hakim bir iki tane il benim bu rezilliklerimi görüyor, bana baş kaldırıyor. Ben bir kararla hemen şey yaparım, o illeri tasfiye ediyorum ve kongreye gidiyorum. Y S K'nın C H P kurultayıyla ilgili verdiği karar benim önümü açıyor. Bu şekilde sendikacı. Siyasi parti olarak da En büyük delegesi olan il bana baş kaldırdı. Tasfiye ediyorum sizden. Bir de kongreye gidiyorum. Gidebiliyorum artık. Eskiden hukukta böyle bir şey yok. Bakın bundan sonra siyasi partiler, sendikalar ve derneklerin genel merkez yönetimlerini artık değiştirmek imkansız. Bu kararla örneğin bir parti kendisine muhalif olan bir ilin delegelerini kılıfına uyma koşuluyla kurultaya, genel kurullara almaz. Kılıfına uydurur. Şimdi C H P'nin yirmi ikinci olağanüstü kurultayında Türkiye'nin en büyük ve en çok delegesini bulunduran İstanbul ilindeki C H P'lilerin iradesi kurultaya yansımayacak. Yüzlerce C H P kurultayı var. Ve C H P İstanbul iptal edildi. Delegeler de iptal edildi. Ve bir C H P'li üye Y S K'ya başvurdu. Dedi ki Y S K, kardeş dedi, Sayın Yüksek Yargı Makamı, bak partinin en çok delegesinin bulunan ili iptal edildi. Dolayısıyla olağanüstü kurultaya gidilmemesi lazım. Y S K hayır dedi, gidecek dedi. Şimdi bu durum özelde parti içi demokrasinin tecelli etmesini sakatlar, dernekler içerisindeki, e, sendikalar içerisindeki demokratik tahammüllerin işlemini, işlenmesinin önünde duvar gibi, set gibi çekildi. Ve katılımcı demokrasi geçmiş olsun. İzah edeyim, Y S K'nın bu kararı temsil ilkesini ihlal edilmesine yol açtı. Siyasi partiler ülke genelindeki tüm üyelerinin iradesini parti organlarına temsil yoluyla yansımasını sağlamakla yükümlü değil mi? Büyük Kurultay bu temsil ilkesinin en üst düzeyde tecelli ettiği organdır. Sendikaların da derneklerin de genel kurulu böyledir. İstanbul ili parti üye sayısı ve delegasyon hacmi itibarıyla kurultay iradesini şekillendirmesine belirleyici konumdadır. Bütün dernek, parti ve e, şeylerde, sendikalarda. İstanbul delegesi, çünkü büyük bir şehir, delegesi derneğinde, partinin de, sendikanın da siyasi şeyini belirler. Yani kurultay iradesinin şekillenmesini belirler. İstanbul delegelerinin oy kullanamayacağı bir kurultay sayısal toplantı nispi sağlansa dahi temsiliyetin esasını zedeliyor. Yani temsiliyet eksik kalır. Böylece ne olur? Dernekte, sendikada, partinin de meşruiyetine gölge düşürür. Şimdi bu mevcut yargı kararı ve fiili durum ilgili mahkemelerin ara karar Ve ara kararı uyarınca C H P İstanbul İli kurultay delegelerinin oy kullanamayacağı veya tedbir konduğu anlaşılıyor. Bu karar yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yapacağı ilan edilen olağanüstü kurultayda İstanbul delegesinin fiilen dışarıda kalmasına yolu açtı. Ya bu Y S K daha önce bir sürü problem vardı. Bir hakim vardı Y S K'nın, torbalar, morbalar, bir sürü sıkıntı oldu. Sonra o adam emekli oldu, gitti C H P'de Özgür Özel'lerin kanatları altında siyaset yaptı. İstanbul'daki parti üyelerinin iradesi kurultaya yansımayacak ve kurultay kararları usulde esaslı aykırılık iddiasını açık hale getiriyor. Y S K'nın verdiği bu karar Türk demokrasisine vurulmuş en büyük darbedir. Ya, ya bu karardan sonra siyasi partiler kanunu falan okumaya çalıştım. Arkadaşlar direkt hemen iki bin sekiz yüz yirmi sayılı kanun, Siyasi Partiler Kanunu'nun on dokuz ve yirmi birinci maddeleri Büyük Kongre Kurultay delegelerinin ilk kongrelerince seçilen delegeler ile tabi delegelerden oluştuğunu ve bu seçimlerin yargı gözetimi altında yürütüldüğünü düzelt, düzenliyor bu iki madde. on dokuz ve yirmi. iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu mutlaka okuyun. Canınızı sıkan, belki böyle kafanızı şişiren bir şey ama arkadaşlar gerçekten Türk demokrasisinin kalbine parça tesiri bu bombanın pimi çekilip Y S K tarafından atıldı bu bomba. Delegasyon, bakın bu kanuna göre delegasyon tam ve hukuken sağlıklı oluşması kurultayın hem karar yeter sayısı hem de meşruiyeti açısından asli koşuldur. Bakın anayasanın altmış sekize dördüncü maddesi var arkadaşlar. Partici demokrasi burada tanımlıyor. Diyor ki siyasi partilerin faaliyetlerinin demokrasi ilkelerine uygun yürütülmesini gerekmektedir. Bak gerekmektedir. Yani bu emirdir. Partinin en yüksek karar organının ülkenin en büyük ilinin delegasyonunu devre dışı bırakmış halinde toplanması parti içi demokrasi özüyle bağdaşmaz, sendika içi demokrasi özüyle bağdaşmaz, dernek içi demokrasi özüyle bağdaşmaz. Ve burada usulde çok ciddi bir esaslı aykırılık yapıldı ya. Ya çok merak ediyorum, Y S K'dakiler hukuk fakültesi mezunu mu ya? Hakaret için değil, vallahi merak ediyorum. Bakın anayasanın altmış sekize maddenin dördüncü fıkrası. Siyasi Partiler Kanunu iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun on dokuz ve yirmi birinci maddesine tamamen aykırı bir karar bu. Ve Y S K kararı olduğu için itiraz da edilmiyor.
Yani açık söyleyeyim, Y S K herhalde C H P'ye çalışıyor desek artık ayıp olmaz. Yazık ya. Hakikaten yazık. Tamam, siyasilerde ciddi bir çürümüşlük var da yargıda da bu kadar çürümüşlüğü artık kaldırmaz. Tuz kokunca beyler, o kokan tuzdan nemalananlar ilk çürüyecek onlardır. Hoşça kalın.